otuz sekiz kırk milyar dolar bacasız ekonomiden ihracat gelirini kaybetti. E, ciddi bir rakam kaybetti. Yani turizm ve etkinlik sektöründen büyük kayıplar oldu.
Evet.
Düğüncüler büyük para kaybettiler. Yani bugün adam düğün yapacak sektöründe, o etkinlik sektöründen müzisyeninden tutun çalgıcısına ve o yemek sektörüne kadar çok büyük kayıplar var. Bunlar büyük kayıplar. Bir bunun ihracat, ithalat tarafı da var, ihracat tarafı da var. Mesela hani lafı gelmişken söyleyeyim, Türkiye'deki seksen doksan milyar liralık bir bütçeden bahsediyorum size. Düğün sektörü, olağanüstü bir sektör. Büyük bir kayıpta. E, yurt dışından, Hindistan'dan, dünyada iki tane ülke var. Hı hı. E, bu konuda e, bir uzmanı da bir gün getireceğim inşallah buraya düğünle ilgili. İki tane ülke, biri Hindistan, biri Türkiye düğün yapan. Bakın seksen doksan milyar liraya yakın bir bütçeyi döndürüyor. Bu sektör de kaybetti. O da kaybediyor. Tek kazanan gıda sektörü. Evet doğru, gıdacılar kazandı. Ama kim kaybetti? Halk.